Herkese merhaba. üç çarpı üç Rubik küpün çözümünün ilk dersinde sizlerleyiz. Rubik küp çözerken en başta yapmamız gereken şey beyaz ortamızı bulmak. Bakıyoruz bu yüzde mavi orta var, turuncu orta, sarı orta, yeşil orta ve beyaz ortamızı bulduk. Beyaz ortanın bulunduğu yüze beyaz bir artı bloğu oluşturmamız gerekiyor. Bunun için de kenarlarda yer alan orta beyazları bulmamız gerekiyor. Bakın bir tanesi gördüğünüz gibi burada. Bir başkası gördüğünüz gibi burada. Bir diğeri burada. Tek tek yukarıya doğru, yani beyazın olduğu yere doğru götürmeye çalışalım. Bakın bir tanesi buradaydı. Hemen bizim bunu yukarıya doğru çevirmemiz gerekiyor. Bir kolunu oluşturduk. Bir başkası burada. Çevirdiğimiz zaman bakın şu anda rahat bir şekilde yukarıya doğru çevirdiğimiz zaman hemen yerini alacaktır. Bu esnada kendiliğinden oluşan bir tane daha kol oldu. Son bir tane kaldı. O da gördüğünüz gibi bu noktada. Sağ tarafı yukarı çıkardığım zaman gördüğünüz gibi beyaz bir artı oluşmuş oldu. Fazladan oluşan beyazın bizim için herhangi bir mahsuru yok.